Şimdi arkadaşlar, şimdi P tuşuna bastığımız zaman nefes, güç ve sağlık olmak üzere level otuza kadar genişleyen burada form skalanız bulunuyor. Nefes, koşmaya başladığınızda ne kadar nefesiniz fazlaysa o kadar uzun süre koşarsınız anlamında. Güç, ne kadar fazla güç leveliniz yüksekse işte bir litre bir litre arta arta daha fazla envanterinizde litre olarak şu eşyalardan taşıyabiliyorsunuz demek. Sağlık, e bildiğiniz üzere sağlık level otuza gelirse de buradaki can barınızın değeri, limitleri artıyor. Bunu kısa yoldan size nasıl fazlalaştırabileceğinizi de söyleyeceğim. Eğer bir guild kurduysanız kendi guildinizde, burada klan sorumlusu var. Eğer bir guild'e girdiyseniz guild'in sahibinden, danışmanından, subaylarından isterseniz size belki verirler.
I'm only telling you precautions.
Klan dükkanına geliyorsunuz.
I'm not a locksmith.
Bakın burada tatlı yabani çilek suyu var. Toplu alın abi. elli adet. Taze portakal suyu. Toplu alın abi. Para kalmadı abi. Sonra yapacağız demek. Şimdi göstereceğim şu ki hızlı form geliştirmenin kuralı.
Me? Oh, good.
Bunları aldıktan sonra görüyorsunuz. Bunların hepsini içiyorsunuz. Elimizde on tane daha sağlık kaldı. Bunları güzelce içtikten sonra sağlık leveli on ikiye geldi. Eğer bir guildiniz varsa guildin parasını buraya harcayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Daha fazla paramız olsaydı daha farklı şeyler yapardık. Fakat peki guild'e biz mevduat koyabiliyor muyuz? Şu an için koyamıyoruz. Okey. Yani kısadan hemen nefesi on dokuz levele, sağlığı da on iki levele attık. Burada da iki tane sezon baltamız varmış. Sağlık exp artışı verdi bu da. Tamam, şimdi kemikliğe gidebiliriz.